Tüm hafta aklımda dolaşan bir replikle başlayalım.
Nasıl olur böyle bir zenginlik? Çalmıştır.
Ne yapmıştır?
Çalmıştır.
Hep birlikte söyleyelim. Çalmıştır. Kim çalmıştır? Her şeyi de bu kardeşinden bekleme. Ulan yanıtı yoruma yazsam başıma bir şey gelir mi diye düşünürken sen kamu görevi yapan babasının ve oğlunun önlenemez yükselişini anlatayım ben sana. Şu köşede oturan arkadaş Erkam Yıldırım. Koltuğu altından alınsın diye didinen eski başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu. Boncuk gibi karşısına dizilen, elinde tuttuğu tesbihine konsol olmaya aday isimler kim peki? Solunda vali, sağında AKP il başkanı, karşısında üniformasıyla bir albay. Kim peki tesbihine boncuk olmak istedikleri bu adam? İddiaya göre 18 milyarlık servet sahibi. Bunun için 26 milyar diyen de var ama biz fakirler için aradaki farkın bir önemi yok, onu salla. 41 yaşındaki arkadaşımızın 2004 yılından sonra hayat bir yüzüne gülüyor. Gemi taşımacılık alanında sen bir yüksel, gemilerine gemiler kat. Dünyanın dört bir tarafında şirketler kur. Allah'ım verdikçe veriyordu çok şükür. Sonra sahneye Sedat Peker çıktı.